Açık mı? Bak pompacılar açık bırakıyor, gördün mü? Bir masraf yaptık ya burada. Sanatını var.
U T T S Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi olarak geçer. E, araçların deposuna taktığımız halka ve etiketlerle araçların istasyona gittiğinde plakaları otomatik tanıma sistemidir. Herhangi bir e, plakaların elle girilmesini engellemek için yapılmış bir sistemdir. Düzce'de montajı yapan ilk firmalardan biriyiz. Hatta ilk firmayız. E, müşterilerimize hızlı bir hizmet vermek için beş personelle hazır bulunmaktayız. Bununla alakalı araç başına e, yaklaşık olarak on on beş dakikalık bir işlemimiz var. Müşterilerimiz U T T S nokta gov nokta T R adresinden başvurularını yaptıktan sonra bize gelip burada montaj kodlarıyla beraber on on beş dakikalık bir süreçte cihazları monte ediyoruz. Ve zorunlu hale geldi. Ticari araçlarda şubat ayına kadar uzatıldı. Önceden iki bin yirmi beşe kadardı. Şimdi onu şubat ayının sonuna kadar uzattı. Şey, Ocak ayının sonuna kadar uzattılar. Ee, Ocak ayından sonra artık bunlar pompaya, istasyona gittiğimizde e, fiş yakıt alabilecekler ama gider olarak gösteremeyecekler. Ticari araçlar için. Önümüzdeki Temmuz ayında, iki bin yirmi beş Temmuz ayından itibaren bütün sıfır alınan araçların hepsine bunlar takılacak. Bireysel de dahil olmak üzere, ticari de dahil olmak üzere. Bir ay süre verilecek, bir ay içerisinde bunlara da takılacak. Kısacası biz şöyle söylüyoruz. Yakıtını gider olarak gösteren her mükellefin bu cihazı şubat ayına kadar taktırması lazım.